Glizzy out of here.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz mobil üzerinden 10 ücretsiz oyunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ayrıca bunun gibi istediğiniz içerikler varsa yorumlarda belirtin. O zaman şimdi hemen ilk oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk ücretsiz arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz oyun Kafa Topu arkadaşlar. Bu çoğu kişi biliyordur zaten. Biz adamız, sadece bir ayağımız ve kafamız var işte. Nasıl anlatayım? Böyle fotoğraflarda gördüğünüz gibi arkadaşlarınızla beraber sadece birebir vs atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu oyunu arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Yani yılların oyunu, bizim küçüklüğümüzün oyunu. Yani eskiden daha çok oynandı ama şimdi öyle fazla oynayan yok. Ama yine de hala çok güzel bir oyun. O zaman ikinci oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz ise Specimen Zero diye korku oyunu arkadaşlar. Bu multiplayer, tamamen multiplayer bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlarınızla bağlanıp yani oda kurup beraber hayatta kalmaya çalışıyoruz bu yerde. Gördüğünüz gibi belli yaratıklar var. Bunlardan buradan hatta kaçmaya çalışıyorsunuz. Böyle güzel bir korku oyunu. Bu oyunu öneririm arkadaşlar. Gerçekten düşük sistemde kaldırır. Gayet güzel multiplayer bir korku oyunu, tavsiye ederim. Şimdi üçüncü oyunumuza geçelim. Evet, ikinci oyunumuz da bir korku oyunu arkadaşlar. İsmi Granny House. Arkadaşlarınızla beraber, hatta bu online bir oyun. Yani odalara giriyorsunuz. Bu yerden kaçmaya çalışıyorsunuz gördüğünüz gibi. Granny falan var, dede var. Buradan arkadaşlarınıza girip kaçıyorsunuz. Gayet güzel bir oyun, tavsiye ederim. Bu biraz orta sistem. Ne bileyim, bir optimizasyonu kötü bir oyun. Optimizasyonu iyi değil. Sıradaki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuz ise bir araba oyunu. Bu oyunda arkadaşlarınızla beraber bağlanıp beraber araba sürüyorsunuz, drift atıyorsunuz, yarış yapabiliyorsunuz. Gayet güzel, grafikleri falan gayet güzel. Optimizasyonu da orta, fazla iyi değil. Bu oyunda yine aynı şekilde orta sistemlerde rahatlıkla güzelce oynayabilirsiniz. Tavsiye ederim, gerçekten çok güzel bir oyun.
Öbür oyunumuz da yine araba oyunu arkadaşlar. Bu da az önceki oyun gibi aynı şey. Ama onun daha gelişmişi, daha iyisi ve daha popüleri. Zaten bu oyunu oynamayan yoktur hayatında hiç oynamayan. Varsa da ne bileyim yani gerçek bir çocuk değildir. Yani çocukluğunu yaşamamış bir insandır. Neyse, sıradaki oyunumuza geçelim. Evet, sıradaki oyunumuz ise FR Legends. Bu da bir araba oyunu ama bu drift oyunu arkadaşlar. Arabanızı özelleştiriyorsunuz ve drift yarışları var. Drag yarışı falan. Bu oyun bayağı bir zor yani. Ben bile doğru düzgün oynayamadım. Aşırı zor bir oyun. Tavsiye ederim. Düşük sistemler de kaldırır. Ama orta sistem daha rahat bir oyun deneyimi sunabilirsiniz arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir oyun. Severek oynamıştım ama bayağı bir zor olduğu için, yani yapamadığım için şeyleri falan sildim. Sinirden. Yani kanser eden bir oyun şeyleri drift atamanız zaman. Yetenek istiyor arkadaşlar. Sıradaki oyuna geçelim. Evet, bu oyunumuz ise arkadaşlar bir parkur oyunu. Arkadaşlarınızla birlikte bağlanıp parkur yapıyorsunuz gördüğünüz gibi. Bayağı zor parkurları var. Kanser bu oyun optimizasyonu da çok kötü olduğu için yani kasabiliyor orta sistemde bile. Yani sistem demeyeyim de orta böyle düzey bir telefonda bile. Yani telefonunuzun biraz iyi olması lazım. Optimizasyonu bir değişik. Ama yine güzel oyun. Kanser etmelik bir oyun. Tavsiye ederim. Sıradaki oyunumuz ise arkadaşlar bir hayatta kalma oyunu. Bu oyunu zaten çoğu kişi bilir. Çok güzel bir oyun yani. Bir adada yani ne diyeyim. Biz bir salda doğuyoruz arkadaşlar. Ve burada denize olta atarak bir şeyler tutup salımızı geliştiriyoruz. Köpek balığı falan var. Arkadaşlarınızla oda kurup oynayabiliyorsunuz. Baya güzel bir oyun. Ama şu an geliştirme aşamasında olduğu için optimizasyon dediğim gibi bunun da çok güzel değil ama gerçekten çok tavsiye ederim, güzel bir oyun. Bunun için telefonunuzun biraz iyi olması lazım. Ortada da kaldırır. Yani bayağı güzel bir oyun yani, tavsiye ederim. Bir diğer oyunumuz ise Critical Cubes arkadaşlar. Bu çok güzel bir silah oyunu. Aynı CS'nin telefon versiyonu gibi, yani zaten de öyle. Arkadaşlarınızla beraber girip karşı takımla savaşabiliyorsunuz ya da VS'leri de atabiliyorsunuz diye biliyorum. Bayağı yüksek grafik bir oyun. Telefonunuzun iyi olması lazım. Yani gerçekten güzel bir oyun, tavsiye ederim. Aşırı güzel bir silah oyunu. Standoff'tan falan bayağı bir güzel. Evet, sıradaki oyunumuz da yine bir futbol oyunu ama geçmeden önce oyunu anlatmaya bu videoya eğer 30 like gelirse arkadaşlar bu serinin ikincisi gelecek.
Evet, söyleyeyim, mesela onda sadece ya korku oyunu ya da ne bileyim aksiyon oyunu falan öyle anlatırım arkadaşlar. Eğer gelmesini istiyorsanız bunun ikinci bölümünü bu serinin, kanal sadece 30 like yeterli arkadaşlar. Şimdi bu oyunumuzu anlatayım arkadaşlar. Bu oyunun zamanının en iyi oyunuydu. Bu aralar biraz bozuktu ama hala güzel bir oyun. Yani PES, FIFA gibi bir futbol oyunu. Baya güzel. Kendi takımımızı oluşturuyoruz bunda direkt. Direkt kendi takımımızı yapıyoruz. Böyle stadyumumuzu falan her şeyimizi kendimiz geliştiriyoruz arkadaşlar. Çok güzel, arkadaşlarınızla beraber maç atabiliyorsunuz, vs atabiliyorsunuz. Yani gerçekten çok eğlenceli. Çok sevdiğim ve çok oynadığım mobil oyunlardan biri. Gerçekten tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Evet arkadaşlar, 10. oyunumuzda anlattık. Video bu kadardı. Kanala abone olup like atarak bize destek olun arkadaşlar. Dediğim gibi o 30 like'da da bu serinin ikincisi gelecek. O zaman kendinize
Breezy out of here.